Herkese kocaman merhabalar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok pratik, güzel damla çikolatalı bir kurabiye yapacağız. Arkadaşınız size telefon açtığında hadi sana kahveye geliyorum dediğinde hemen böyle 5 dakikada yapabileceğiniz bir kurabiye, arkadaşınıza çayınızı kahvenizi boş vermemiş olursunuz. Şimdi hep beraber yapım aşamasına başlayalım. Evet, şimdi öncelikle oda sıcaklığında 100 gram margarinimi kabımın içerisine alıyorum. Bir tane yumurta kırıyorum üzerine. Bir su bardağı pudra şekerini ekliyorum. Şöyle bir su bardağı damla çikolatamı ekliyorum içerisine. Önce şunları şöyle bir güzelce harmanlayayım. Daha sonra da içerisine bir paket şekerli vanilin, bir paket hamur kabartma tozu ve 2,5 su bardağı olacak şekilde un ekleyeceğiz birlikte. Şimdi malzemelerimi şöyle güzelce karıştırdım. İçerisine bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir paket de vanilya ekliyorum. Ve şöyle 2 su bardağı da unumu ekliyorum. 2 su bardağından şöyle biraz az ekleyin öncesinde. Şimdi bunları güzelce yoğurma aşamasına başlıyorum artık. Evet, şimdi hamurum güzelce yoğruldu. Damla çikolataları önceden içerisine attığımız için damla çikolatalar biraz böyle rengini verir gibi de oluyor. O yüzden böyle daha güzel oluyor. Siz tabii tercihe göre isterseniz önce bütün hamuru yoğurup en son damla çikolatayı atabilirsiniz. Benim böyle daha çok hoşuma gidiyor. Daha çok iç içe geçmiş gibi oluyor. Şimdi tam 2 su bardak un aldı benim un ölçümle. Yani benim un markamla alakalı bir şey olabilir. Siz böyle ununuzun markasına göre değişkenlik gösterebilir. O yüzden yavaş yavaş ekleyin. Şimdi hemen ben ellerimi yıkayacağım ve fırınımı 180 dereceye ayarlayacağım. Daha sonra da birlikte şekil verelim. Evet, şimdi artık şekil vermeye başlıyorum. Ben böyle hanım eller gibi hayalimde canlandı. O yüzden böyle yuvarlak kurabiyeler yapacağım. Siz isterseniz şekil de vererek yapabilirsiniz. Ama böyle bence yuvarlak damla çikolatalı kurabiyeye en yakışan şekil.
Şimdi kurabiyelerim artık hazır ve 180 derece önceden ısınmış olan fırınıma gidiyorlar. Şimdi fırınımdan çıkartıyorum artık. Yaklaşık bir 12-13 dakika kadar oldu benim fırınımda. Gerçekten harika gözüküyor. Şimdi biraz kendisini çekmesini bekliyoruz. Bakın altları da şu şekilde bayağı güzelce kızardılar. Çok da sıcak. Şimdi bu güzelce kendilerini çeksinler. Daha sonra da sunum tabağıma alacağım. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi de size şöyle göstereyim. Gayet güzel bir şekilde çatladılar. Ve sunum tabağıma da aldım. Hepinize tavsiye ediyorum bu kurabiyeyi yapmanızı. Gayet basit ve pratik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.